Şekilde verilenlere göre y kaç derecedir? Üçgenin iç açılarının toplamının biz yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Yani üç x artı iki x artı x eşittir yüz seksen derece. altı x yüz seksen derece ise x'imiz otuz derece olur. Diğer x'in bütünleri yüz seksenden otuzu çıkartırsak y eşittir yüz elli derece olarak bulunur. Doğru cevap Ceyhan. Şekilde B D açıortay. A E ile B E birbirine eşit. B C ile C D birbirine eşit. Buradaki açı kırk derece ise x'imiz kaç derecedir? E, ikizkenar üçgende şu taban açılar birbirine eşit olduğuna göre burası kırk ise burası da kaçtır? kırk. Açı ortaydan dolayı yukarısı da kırk derece. Yine ikizkenar üçgen olduğundan dolayı burası kırk ise burası kırk derece. Şunu söylemiştik. İki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan bir dış açı eşittir. Bundan dolayı x'imiz kaç derece olacak? seksen derece. Şekilde B C, B D ışını üzerine çizilmiş A B C ve E C D üçgenleri gözükmekte. Buna göre x kaç derece olur? Ne söyledik? Her zaman üçgen açı sorularında iki iç açının toplamı bir dış açıyı kullanacağız. otuz ile yetmişi toplarsak dış açımız yüz derece olur. Yine otuz ile yüz dereceyi toplarsak dış açımız yüz otuz derece olarak karşımıza çıkar. Doğru cevap Diyarbakır. Bu soru aynı zamanda şu şekilde karşımıza çıkıyor. Yani şurası hiç gösterilmeyebilir. Yani şuradaki uzunluk burası hiç gösterilmeyebilir. Burası. Evet. Şunu söyleriz. Deriz ki şu kuralımız var. bir, iki, üç. Şu üç açının toplamı daima buraya eşit. Yani şekli genelde şöyle göreceksiniz. üç açının toplamı eşittir. Yani üçünü de toplarsak burası kaç derece olur? yüz otuz derece olur. A B C üçgeninde C D açıortay. C A ile C D birbirine eşit. Buna göre x kaç derecedir? Burada ikizkenar üçgen varsa burası yetmiş ise ikizkenarlıktan dolayı burası ne olacak? yetmiş. Yani mavi kenarlara bakın açılar birbirine eşit. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. T P açımız yüz seksenden yüz kırk çıkardığımız zaman kırk derece olarak bulunur. Açıortay burası kırk ise burası nedir? kırk. İki iç açının toplamı bir dış açıydı. E yetmişten kırkı çıkartırsak x'i otuz olarak buluruz. Bu x aynı zamanda büyük üçgende üçgen iç açılarından da hesaplayabilirdik. Doğru cevap Diyarbakır.
A B C üçgeninde D A C açısı kırk derece, A D ile D C, B A ile B D birbirine eşit ise x kaç derecedir? Şimdi bakalım. Açının verildiği yer burası. İkizkenardan dolayı burası kırk ise burası da kaç derece olacak? kırk. İki iç açının toplamı bir dış açıydı. kırk ile kırkı toplarsak kaç yapar? seksen. Yine ikizkenar üçgen olduğundan dolayı burası seksen ise burası nedir? seksen. seksen ile sekseni topladık yüz altmış derece. yüz seksen dereceden çıkarttığımız zaman x'imiz yirmi derece olarak bulunur. Doğru cevap Bursa. Şekilde A B ile A C birbirine eşit. B D ile B C birbirine eşit ve tepe açımız otuz derece. Buna göre x kaç derecedir? Bunu söyleyelim. E, tepe açımız otuz derece ise kenara çizip gösterelim. yüz seksenden otuzu çıkartıp ikiye böldüğümüz zaman şu taban açılarının yetmiş beş derece olduğunu buluruz. O zaman burası da yetmiş beş derece. İkizkenarlıktan dolayı burası da yetmiş beş derece. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli. X'e kaç kalır? Ufak üçgende otuz derece kalır. Doğru cevap Ceyhan. Bu soruyu şöyle de yapabiliriz. Hiç yetmiş beşleri bulmadan şunu söyleriz. Büyük üçgene baktığımız zaman burası otuz ise taban açılarını A A diyebiliriz. Burası A, burası da A. Şimdi ufak üçgene baktığımız zaman burası A ise burası da A'dır. Artık şunu söylüyoruz. Büyük üçgende A A otuz, küçük üçgende A A X. Bu otuz ile X'in birbirine eşit olduğunu gösterir. Doğru cevap Ceyhan.